Buyurun, buyurun.
Sağ olun, biz de çok iyiyiz. Hazır mıyız?
Çok güzel bir ödül töreni diyelim. Buyurun.
Efendim hemen merhabalar diyelim.
Eyvallah, teşekkür ederiz.
Harika bir ödül törenine geldik. Neler söyleyeceksiniz? Üniversite öğrencilerinden ödül almak da ayrı bir duygudur mutlaka.
İster misin? Önce başlatmak ister misin?
Kısa bir, evet, kısa ben konuşayım.
Evet.
Çok onur ve gurur duydum. Çok güzel bir gece. Çocuklar yararına, Down sendromlu çocuklar yararına, bu çok önemli.
Hı hı.
İlk ödülüm, biraz heyecanlandım. Çok çok kıymetli benim için.
Hı hı.
İlk ödülümün böyle bir ödül olmasından çok gurur duyuyorum.
Çok muhteşem bir eşim var.
Efendim? Evet, muhteşem bir eşim var.
<chuckles> İlk ödülünüz aslında yanınızdaydı efendim.
<laughs>
Biz öyle biliyorduk ama <chuckles> Arda Bey de oradan kendisini
<laughs>
Doğrudur.
gösterdi.
Doğrudur, aynen.
<chuckles>
Vallahi yılın çifti ödülü çok sempatik bir ödül oldu dediği gibi.
Evet.
Çok mutlu oldum.
Evet, çok tatlı.
Yılın çifti ödülü.
Çok.
Neler söyleyeceksiniz efendim böyle bir ödül?
Vallahi ben açıkçası samimiyetle bizim hayatımızda, evimizde çok güzel bir mutluluk var. Yani iki tane çok mutlu oğlumuz, annelerimiz, babalarımız, kayınvalidem, kayınpeder, kardeşlerimiz. Biz mutlu bir aileyiz ama tabii bizim hayatımız zor bir hayat. Güzel anlar var, kötü anlar var, çirkin anlar var, iyi anlar var.
Evet. Hı hı.
Ama bizim hayatımızdaki iyi şeyleri görebilmek insana umut veriyor. Görebildiğini hissetmek çok özel bir şey. O yüzden çok sevindim yani açıkçası. Çünkü gerçekten muhteşem bir eşe sahibim. Bu evlilikte çok büyük bir mimar. Çok zor günlerden, yorgun günlerden geçtik ama hiç sağ olsun her zaman yanımda dimdikti. Hem muhteşem de iki çocuk verdi bana. Çok, o yüzden onunla gurur duyuyorum. Vallahi hak edilmiş bir ödül diyorum. <laughs>
<chuckles> Biz hep güzellikleri konuşalım zaten efendim. Hemen şunu da sormak istiyorum. YouTube kanalı da devam ediyor efendim. Arda Bey de konuk olmuştu ama YouTube nasıl?
YouTube çok zevkli.
Hı hı.
Ben artık o samimiyeti, izleyicimle olan o güzel enerjiyi yakaladığımı düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü gerçekten çok samimi, çok böyle birdenbire kamerayı elime alıp aileyi, işte demin saydığı gibi biz kalabalık bir aileyiz ve o anda böyle anlık şeyleri çektiğim zaman gerçekten seyirciye o samimiyeti geçirdiğimi düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden onlarla da, beni izleyenlerle de çok güzel bir aile olduk. Yorumlarda konuşuyoruz, mesajlaşıyoruz. İşte sürekli kendimi çok iyi hissediyorum onlar sayesinde.
Hı hı.
Devam ediyorum. Bırakmayı da hiç düşünmüyorum. İnşallah güzel bir şekilde izlenmeye devam eder.
Kayınpederle de efendim zaten mutfak anılarınızı gördük.
Evet.
<chuckles> Mutfakta da iyisiniz.
Kayınpederim maşallah var. Muhteşem bir aşçı. Ben hiç mutfakta hiç yokumdur.
<chuckles>
Elime hiçbir şey değmez. Ama sağ olsun sofrada iyi yerim.
Sofra da var, Arda sofra da var yerken. Çok güzel yer.
Aa.
Yemek hiç yapamaz mısınız? Tek başınıza kalsaydınız en azından bir yumurtayı da...
Bir gece
Sakın yalan söyleme burada.
<chuckles> Eyvah! <chuckles>
ben bir defa basit yalan söylemem. O yüzden burada doğruyu söyleyeyim. Bir akşam böyle bir anımız var o yüzden. Bir akşam Aslan'la küsken kendim girdim mutfağa, kendime bir yumurta falan kırayım dedim.
Ay.
Aslan da onu kameradan izlemiş. Ya, ortalığı darmadağın ederim. Yok öyle bir yeteneğim. Zaten ben hayatta hep benim işime karıştılar. O yüzden ben bilmediğim şeylere karışmam, yapmam da. Eşime bırakıyorum, kayınpederime, aileme. O yüzden de çok mutluyum.
O zaman evde küslük olmuyor sizde.
Asla bizde küslük olmaz.
<chuckles> 40
40 yılda bir.
40 yılda bir.
yıldır.
O da olsun ama.
Arada olur o.
Kesinlikle.
Olması lazım.
Eyvallah.
Peki hocam çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz canlarım.
Çok
Hayırlı
Çok sağ olun.
teşekkürler.
akşamlar.
Kolay
Görüşmek üzere.
Çok sağ olun Aslan.
gelsin.
Sağ olun.